Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda da hapishaneden kaçış oyunu. Hop, şöyle şuradan kaçalım. Evet. Buradan nasıl kaçacağız? Aklıma bir şey geldi. Bakın arkadaşlar, şimdi anladınız galiba. Evet, kaçtım. Evet. Bir ay sonra. Bir ay sonra kaçabilecekmiş. Vallahi ben konuşuyorum, yanlış anlamayın. Of dayı, adam öldürüldü mü? Hapishanede ya. Buranın ne garip ya. Adam nasıl öldü? Şuraya bakın arkadaşlar. Çok zor. Galiba çok zor arkadaşlar. Burası zor ya, bakın. Bu parkuru bitir sonra herhalde. Ya ama <laughs> sonunda öldüm ya. Arkadaşlar, gerçekten yani ölürseniz sondan başlıyorsunuz. Size öyle söyleyeyim. Çok sinir bozucu bir oyun. Ama biz bugün bu maçı kazanacağız. Arkadaşlar, ben oraya kadar gideyim, sonra geleceğim. Geldim arkadaşlar. Yani kaç saat sürüyor ya? Ya bak, geçersen bana aferin. Aa, keşke oradan geçebilmek olsaydı, oradan geçer. Geçer giderdik. Hayır. Ya bu ne arkadaş? Ben bu kadar boşuna mı bölüm geçtim? Bir dakika ben geç. Ya arkadaşlar, yarım saattir geçmeye çalışıyorum. Geçtim yemin ederim. Hop. Geçtik. Hop. İnşallah aşağı düşmem ya.
Ben de demiştim.
Ses ol.
Ahmet.
Ses onlar be. Hipnozimi basmadan ben şu oyuna devam edeyim. Hop. Okey. Aşağı düşme, aşağı düşme bak. Bak yemin ederim yarım saattir geçiyorum. Bakın arkadaşlar aşağıda ne yazıyor? Bu parkuru bitir sana helal olsun la. Ve geçtim. Şu da oralarda var. Aa çok var ya. Bir dakika ben burayı geldim arkadaşlar. Evet yani. Şuraya bakın ya, şuraya bakın. İnşallah ölmem ya. Çünkü ölünce ta şu sondan başlıyoruz. Hani insanı çıldırtıyor ya. Hop. Hop. Ah. Hadi ya. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Ya arkadaşlar denemek istiyorsanız Roblox'u yükleyin arkadaşlar. Çünkü yani çıldırdım ya, çıldıracağım ya. Yani denemeyin şu oyunu. Ben size öyle söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve güle güle arkadaşlar.